5 Nisan Avukatlar Günü olarak kutlanıyor. İçindeki haftada Avukatlar Haftası. Ben tüm meslektaşlarımın Avukatlar Günü ve haftasını kutlarken dağ taş demeden, gece gündüz demeden vatan savunmasını yapan kurmay heyetimizi, bayrağı en önde taşıyan baş Türk, baş avukat ve Türkiye'nin tüm haklarını her alanda savunan Haydar Baş hocamın ellerinden öpüyor. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Eskişehir'de Türk Dünyası Kültür Başkenti kutlamaları yapılıyor. Diyeceksiniz ki Türklük ayakları altına alınmışken bu ne diyebilirsiniz. Bunu artık siz değerlendirin ama şu var ki trilyonlar harcadılar. Statlarda şemsiyeler atıldı, Yunus Emre kitapları ıslandı. Vatandaş diyor ki bizim paramız çarçur ediliyor. Aynı şekilde Başbakanlık Tanıtım Merkezi birçok paralar harcıyor. Yakında işte turizm etkinlikleri başlar. Yabancı televizyonlarda Türkiye'nin tanıtımı yapmak için reklamlar verecekler, milyarlar harcanıyor. Ama diğer yandan Haydar Baş Bey Rusya'da meclise giderek ne mutlu Türk'üm diyene dedirtti Rus liderlere. Yaşasın Türk milleti diye haykırdı Rus meclisinden ve bir Türk dünyaya bedeldir diye bu sözü hayata geçirdi. Tek bir kara vermediler. Haydar Baş Bey Rusya ile aramızı düzeltirken bir barış elçisidir. Bugün 11 Eylül saldırılarından sonra Müslümanlara potansiyel suçlu muamelesi yapılırken, Müslümanların iç organlarını dahi gösteren X-ray cihazlarından geçirilirken, Haydar Baş Bey ve kadrosu komünizm merkezi denilen Kremlin sarayının ortasında Allah seslerini duyduğuma ben şahidim. Duma Meclisi'nde namaz kıldıklarına şahidim. Haydar Baş Bey halkları böyle birbirine getiriyor. Haydar Baş Bey halkları böyle birbirine ısındırıyor ve Haydar Baş Bey bir barış elçisi olarak görev yapıyor. Rusya'ya giderken bir filme baktım. Vakit geçsin diye. Orada bir dolandırıcı var. Yıllarca müfettiş arkasından kovalıyor. Çek dolandırıcısı. Onu atlatıyor. En sonunda başka bir ülkede ele geçiriyor. Oradaki polis de kötü muamelede bulunuyor. Orada diyor ki bunu tutanaklara geçirtin. En kısa zamanda seni ülkeme geri göndereceğim diyor. Orada hocam aklıma geldi. Vatandaşıma sahip çıkan, Ahmet Türk'e de ben sahip çıkacağım. Eşkıyamına ben sahip çıkan hocam aklıma geldi. Atatürk'ten sonra uzun yıllardır bu memleketin vatandaşına sahip çıkan bir lider gelmedi. Şimdiki hükümetimiz ise bırakın vatandaşına sahip çıkmayı, eşkıyasına bile sahip çıkamıyor. Polisine ateş eden, askerine silah sıkan, okula molotof kokteyli atan eşkıya diyor ki sen diyor sınır boylarından dışarı çekileceksin. Diğer yandan yurt dışında pek çok görevlerde bulunan komutanlarımıza gelin ifadenizi alacağız. Akşamüstü ya bugün çok işimiz var. Gidin daha sonra sizi çağırırız dedikten sonra tekrar geldiklerinde kaçma tehlikesi var diye tutuklayan bir adalet anlayışıyla karşı karşıyayız. Bu olsa olsa Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında görülen bir adalet olabilir.
Ve vatandaşa bırakın eşkıyaya sahip çıkmasını, bu hükümetin vatandaşına da sahip çıkmıyor. Hatırlayın, Mavi Marmara gemisinde İsrail'in göndermeyin, vururum tehdidine rağmen o insanlarımızı savunmasız bir şekilde İsrail askerlerinin kurşunlarına hedef haline getirdiler. O gün Haydar Baş Bey demişti ki ya ben o insanları götürmem ya da Türk bayrağı taşıyan bir donanmayla birlikte onları korurum demişti. Öyle gönderim demişti. İşte vatandaşına sahip çıkmak budur. İnsanlara sahip çıkmak budur. Bayrağına sahip çıkmak budur. Vatanın kurtardığı topraklardan geldim. Eskişehir'den geçerken Dumlupınar Anıtı'ndan geldim. Oralara bakma fırsatımız oldu. Savaş meydanlarından sonra bir tane meydana şöyle göz atıyorlar ve bakıyorlar bir tane Türk bayrağı. Bir şehidimiz o bayrağı ruhunu teslim etmesine rağmen bırakmıyor ve daha sonra bunu anıt haline getiriyorlar. Bu memleketin evlatları ruhunu teslim etmedikten, ruhunu teslim ettiği halde bayrağını bırakmıyorsa, Haydar Baş ve kadrosuyla bir ve beraber olan büyük Türk milletinin bayrağını bırakacağını mı zannediyorsunuz akılsızlar? Orada ikinci bir anıt var. O sizi de biraz ilgilendiriyor. Bir tane asker, diğerinin kolu kopmuş, onu sembolize hale getirmişler. Bir tanesi adı Çepnili Ali Çavuş. 1912'de yurdundan ayrılmış, Balkan Savaşı'na katılmış. Arkasından Galiçya, Hicaz, Yemen, Kafkasya 11 yaladan geçtikten sonra çocuğunu hiç görmemiş. 8 yıl sonra Kütahya'da kendisi çocuğuyla karşılaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? 11 yıl hiç çocuğunu görmeyen bir insan ne ister? Herhalde çocuğunu görmek ister. Ve şehit oluyor orada. İşte bu topraklar onlara ait. Biz de onların sayesinde buralarda yaşıyoruz. Ve oğlu onbaşı Mehmet Çavuş da 9 Eylül'de ilk İzmir'e gelen birlikle birlikte şehit oluyor. Şimdi bu memleketin vatanını bölmeye, parçalamaya çalışıyorlar. Vatanın sahibi olan insanlar ise onlar. Size bu yetki verilmedi. Son olarak yerel yönetimimiz de Eskişehir'le İzmir biraz daha benziyor. İşte Haydar Baş Bey geçen haftaki konuşmasında Kütahya dedi ki Atatürk'ün kurmuş olduğu parti şu anda görevini yerine getirmiyor. Onun yerine Bağımsız Türkiye Partisi görev getiriyor. Yıllardan beri hatırlayın, bu güzel annemize sayısız iftiralar attılar. Neler demediler? Babasına dediler, Atatürk'e dediler. Bakın ben bir ayeti kerime okumak istiyorum. Nur suresi 23. ayette. Namuslu, kötülükten habersiz mümin kadınlara isnatta bulunanlar dünya ve ahirette lanetlenmiştir. Onlar için çok büyük bir azap vardır. Yıllardan beri niye sustunuz? Bu kadına iftira atılırken, Atatürk'e iftira atılırken, Atatürkçü diye geçinenler niye sustunuz? Haydar Başbey geldi ve bu oyuna son dedi. Bu milletle Atatürk'ün ve Ehl-i Beyt'le bu milleti tekrar bir araya getirdi. Bakın şu yüze, bu yüzde bir kötülük görüyor musunuz siz?
Konuşmalarımı sonlandırırken Hasan Tahsin'e de bazı iftiralar da attılar. İşte o dönmedir, Yahudi dönmesi diye bazı kitaplarda yazdılar. Ya birazcık akıl olsun kafanızda. Dönme olsa İsrail askerinden dönen bir insan olsa o sadece silahsız kadınlara ve çocuklara kurşun sıkardı. O koskoca Yunan ordusuna tek başına çıkmış bir asker de anca bir Türk'ün yüreği, anca bir Türk'ün bayrağını taşıyan bir izlenim olabilir. Bir bakanımız var, ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Ulaştırma Bakanı. Bu bakan da çağrı merkezlerinde işte komiklik yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Demiryolları'nı dün aradım, bir bilet almaya çalıştım. Bileti alamadık. Adam oradaki görevli diyor ki ya sistemimiz çöktü. Bizden parayı çekmişler ama bileti alamadık. Sabahleyin gittik, fiziki bir bilet aldık. İşte Ankara'da taksicilik yapmaya başladı. Milleti güldürüyor. Bazen de doğuda kurulacak işte küçük Kürt devleti, büyük İsrail devletini önünü kapatmak için, bu millete yedirebilmek için baretlerini takıyorlar. İşte hızlı tren yaptık. Yaptığınız hızlı tren işte bir Polat'ta bir tane istasyonu var. Abdülhamit Han 8 yıl içerisinde İstanbul'dan Medine'ye kadar o şartlarda Hicaz Demiryolu'nu kurdu. Siz geldiniz 11 senede yapabildiğiniz tek bir Eskişehir'le Ankara açmak, son olarak da Konya açmak oldu. Ama Abdülhamit Han 8 yıl içerisinde çok kısa bir sürede bu demiryolunu döşedi ama 15 yıl sonra Osmanlı tarihinin derinliklerine gömüldü. Önemli olan demiryolları şu bunu döşemek tabii ki çok önemli ama önemli olan bu bayrağı bir araya getirebilmek, bu bayrağı düşürmemek. Sizi uyarıyorum, bu memlekete sahip çıkın. Son olarak biraz da arabesk yapalım, arkadaşım fazla üzmeyelim. Ne diyorlar? Hatasız kul olmaz. Hatamla sev beni diyorlar. Bu millet sizi hatanızla sevdi. Bu millet sizi hatanızla birlikte sevdi, sevabınızla sevdi ama Hazreti Ali'nin bir sözü var. Herkesi affedin ama vatana ihanet edenlere değil. Eğer damat Ferit'in meclisleriyle bu ülkenin batması için, bu milletin işgal uğraması için o meclislerle birlikte adınızın alınmasını istemiyorsanız bu sevdadan vazgeçin, hatanızdan dönün. Son olarak şunu demek istiyorum. Tayyip'i çok seven birisi vardı. Bu toplantıda ben de sürekli olarak mesaj atıyorum izleyin diye. Geçen hafta bana şunu dedi. Artık bu hükümet PKK'yı çok şımarttı. Artık bundan sonra onlar Haydarpaşa. Beni dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.